Rivayete göre demişler ki Galata'da dilek tutarsan evlenirmişmişmişsin. Diliyorum ulan. Tanrı'dan diliyorum lan. Allah'ım artık yemin ediyorum. Mutlu olayım ya. Vallahi hak ediyorum bak. Ben hak ediyorum. Ben temiz bir insanım bak. Vallahi bak kimseye bir zararım yok. Evet. Galata Kulesi İstanbul. Teşekkürler, teşekkürler arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kimler geldi, kimler geçti ama bu kule yıkılmadı. Daha kuleden sanırım fotoğraf çekmek 400 liraymış sanırım. Ama çıkmaya gerek yok. Bence aşağıdan bakmak daha işi ihtişamlı duruyor. Ben size söyleyeyim. Çok güzel bir tarihi yer. Biz de şöyle baka baka dileklerimizi tutalım. Ya gerçekten çok güzel, çok beğendim. Bayıldım. Bayıldım.